Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün 31 Ocak Pazar gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Ve derbi var.
Evet.
Beşiktaş Trabzonspor derbisi. Bence çok güzel bir maç olacak.
Yani bir Beşiktaşlı olarak benim de düşüncem tabii ki o yönde. Şöyle başlayalım o zaman. Bu derbi üzerinden önce bir konuşalım.
Tabii.
Ondan sonra maçlarımızı vererek devam edelim.
Aynen.
Beşiktaş Trabzon'la başlayalım o zaman derbi üzerinden. Ben başlayayım istersen bir Beşiktaşlı olarak.
Tabii abi. Aynen.
Ya biliyorsun çok formda bir takım Beşiktaş.
Evet.
Son Göztepe maçını biraz zorlanarak da kazansak da sonuç olarak da dolu dizgin yolumuza devam ediyoruz.
Sonuç olarak aldı ama yani maç.
Karşımızda da gene aynı şekilde Abdullah Avcı ile büyük bir ivme yakalayan bir takım Trabzon var. Son kupa, Süper Kupa finalisti ve şampiyonu bir Trabzon'la karşılaşacağız.
Kazanan. Aynen.
Yani gönlüm tabii ki her zaman olduğu gibi Beşiktaş'tan yana. Biliyorsun çok koyu bir Beşiktaş taraftarıyım ben. Gönlüm Beşiktaş'tan yana ama Trabzon'un da Beşiktaş'ı bu maçta biraz zorlayacağını düşünüyorum açıkçası.
Yani.
Kolay bir maç olmayacak bizim için.
Tabii ki.
Her ne kadar Trabzon hafta içi kupa maçında bir 90 dakika o zorlu sahada ve zorlu hava şartları altında maçı tamamlasa da gene de bir Trabzon'un bir zorlayacağını düşünüyorum Beşiktaş'ı.
Oynasa da.
Ki Trabzon'u son sezonlarda içeride bizi zorluyor biliyorsun.
Sonuç ne olur diyorsun? Ne olur?
Sonuç olarak da ben tabii ki Beşiktaş'ın kazanmasını istiyorum.
Yok, bunu duygusal anlamda mı diyorsun yoksa hani bir iddiacı olarak baktığın zaman
Şöyle söyleyeyim. Duygusal anlamda da var. Yani %50 %50 aslında. Hem duygusal anlamda hem iddiacı olarak hani hem iddiacı olarak hem bak şimdi onu işte anlatmaya çalışıyorum.
olmaz şimdi öyle. Yok. Yani tahmin olarak mesela iddia oynuyorsun.
Hem iddiacı olarak hem takım olarak tabii ki Beşiktaş diyorum. Yani oranlardan da gördüğüm üzere zaten açılan oranlarda Beşiktaş favori zaten biliyorsun.
Şimdi oraya gelirsek sen hiçbir zaman o oranı ev sahibine açtığı zaman ev sahibine vermezsin. Ben önce onu söyleyeyim arkadaşlar.
Ben biliyorsun ama ben kolay kolay kendi takımıma bahis almıyorum.
Tamam. Normalde vermez ev sahibine. O oran açıldığı zaman favori takım kimse o oranda gidip İlker abi vermez yani.
Yani kolay kolay kendi takımıma bahis almam öyle diyeyim. <laughs> Ya bu maç için de şöyle söyleyeyim.
O takım kazanır diye. Genelde gider karşı tarafı bulur.
Şöyle söyleyeyim ben yok karşı tarafı da bulmam canım yani kendi takımımı karşıma almam ben <laughs> hiçbir zaman biliyorsun. Hiç oynamam zaten. Şöyle söyleyeyim açıkçası çok böyle bol gollü bir maç beklemiyorum aslında. Daha temkinli.
Ben tam tersi bekliyorum.
Benim düşüncem tam tersi böyle bol golden ziyade daha böyle ortada bir geçecek bir maç diye düşünüyorum. Ve 1-0, 1-1 yani Beşiktaş kazanırsa 1-0 tarzı bir galibiyet olur. Eğer maç berabere de biterse 1-1 gibi bir skor düşüncem var.
Benim anladığım kadarıyla sen tam emin değilsin maç ne olacak.
Yok eminim ondan. Bak Beşiktaş kazanır diyorum ama ola ki kazanamadığımızda da en fazla 1-1 biter bu maç diyorum.
Ben arkadaşlar kazanamadığı falan. Ben %100 eminim kendim. İlk defa bu kadar emin konuşuyorum. Trabzonspor kaybetmez. Çok da güzel. Mis gibi bir oranı var. 0-2 çifte şansın.
Tamam.
1.60. Tertemiz. Bunu da alacağım. Kuponuma koyacağım. Size yarın vereceğim kuponda.
Ama bak şunu da belirttim ben hani Beşiktaş Kazanamazsa eğer en fazla 1-1 berabere biter bu maç.
Ya yani mantıken baktığın zaman hani Trabzon yenemez diyebiliriz.
Ama biz yenilmeyi yok şimdi şöyle arada orada şöyle bir şey var. Bir Trabzon galibiyetini es geçiyoruz biz.
Yani ben şöyle söyleyeyim.
Ben Trabzon'un bizi içeride yeneceğini düşünmüyorum.
Ben bu maçta galip çıkacağını düşünmüyorum. Maçta galip çıkacağını düşünmüyorum. 1-1 skor alacağım zaten. Hani bir daha alırsam öyle 1-1 skor en makulü.
İşte benim dediğime geliyor. Yani yenemesek de yenemesen de yenilme mantığı var orada.
Ama yok o hayır ama şimdi Abdullah Avcı var takımın başında. Trabzonspor ivme yakalamış. Tam hafta içi top oynamış hani 90 dakika boyunca Süper Kupa'da ama moralli bir takım var karşısında. Hani kupayı kazanmış gelmiş bir takım var ve ilk defa kupa almış bir hoca var karşınızda. Bir de şöyle bir şey var. Beşiktaş'tan kovulmuş bir hoca var. Yani Beşiktaş'tan kovulmuş bir Abdullah Avcı var. Yani o Abdullah Avcı tabii ki çıkacak ve hani şöyle bir şey var.
Bir hırsla mı çıkar diyor.
Trabzonspor o ivmeyi yakaladı. Bir büyük maça hani damga vurması lazım. Başakşehir'e yenildi.
Ya şunu da unutmayalım. Hiçbir derbi kaybetmedik Sergen Yalçın'la.
Ya her şeyin bir ilki vardır hani Sergen Yalçın'da olabilir.
Ya vardı da o maç bu maç değil bence.
Bence bu maç.
Yani tahminimiz o zaman şöyle söyleyeyim. Benim tahminim Beşiktaş.
Duygusal yönden Beşiktaş kazanır diyor.
Beşiktaş diyorum. Yok. Duygusal anlamda hem duygusal anlamda diyorum hem oranlara bakarak söylüyorum. Beşiktaş kazanır. Senin düşüncen de 0-2 çifte şans.
Ben Trabzon imkansız arkadaşlar kaybetmez diyorum. Normalde imkansız diye bir şey söylemem. Ama bu maçta kaybetmeyecektir diye düşünüyorum. Hani yine tamam şey payı bırakın.
Beraber izleyeceğiz zaten.
Aynen 1-1'de skor alacağım.
Göreceğiz.
Hani oynayacağım küçükten.
Ya, keyifli bir maç izleyeceğiz o zaman.
Bence güzel bir maç olacak.
Hayır ondan dolayı değil. Şimdi seninle iddiaya girdik ya şimdi bu konuda.
Tabii ama Beşiktaş zor kazanır.
<laughs>
Ya kazanamaz diyorum ben.
Diyelim ve ikinci maçımıza geçelim. Gene ikinci maçımız Türkiye Ligi'nden Denizlispor Göztepe maçı.
Şimdi abi burada çok formda bir Göztepe var. Geçtiğimiz haftada gördük Beşiktaş karşısında.
Ve karşısında da çok formsuz bir Denizlispor var.
Ne yapacağı belli değil Denizlispor'un zaten. Yani Göztepe'nin gol hücum hani hücum yönü çok iyi. Çok da güzel çalışıyor.
Hı hı.
Bunu Beşiktaş karşısında Beşiktaş'a gol atamıyor yani takımlar.
Hı hı. Yani kolay kolay gol yemiyordu Beşiktaş aynen.
Tabii hani penaltı falan olmadığı sürece Beşiktaş gol yemiyordu.
Ya da bireysel hata olmadığı sürece.
Göztepe gitti golünü attı.
Hı hı.
Hani orada hatta da ilk yarıyı önde kapattı deplasmanda. Beşiktaş deplasmanı zor bir deplasman. Ben burada şöyle düşünüyorum. Göztepe atacaktır.
Hı hı.
1.5 üstü oranlarını bilmiyorum. Tam 1.5 üstü 1.70 şey 2.15 falandı yanlış hatırlamıyorsam. Ama
Göztepe'nin 1.5 üstü mü? 1.5 gol üstü.
Göztepe'nin bir aynen 1.5 gol üstü. Daha şey alabilmek için ben şimdi şöyle de bir şey var. Denizlispor Rodallega bütün hücum hattı oynuyor.
Hı hı.
Hani eksiği yok. Önemli bir eksik yok Denizlispor'da. Bir
Rodallega'nın da o eski Rodallega'nın bir özelliği kalmadı ya.
bence Rodallega'dan değil de bir sistem yok içeride.
Ya takımdan dolayı mı acaba?
Aynen hani bir ayak işte onu o topu Rodallega'ya getirecek. Rodallega da tek başına alıp ne yapacak yani?
Ya tek başına tabii ki hiçbir şekilde bir şey yapamaz.
Bence kaliteli bir futbolcu. Hani bu maçta da Yalçın Koşukavak'a gönderdiler teknik direktörlerini.
Hı hı.
Şöyle olacaktır diye düşünüyorum. Hani iki takım da birbirini atar belki ama daha garanti alabilmek için
2,5 üst diyorsun o zaman.
Denizli'nin defansının zaafını düşünerek 2.5 üst tahminimi alıyorum bu maçta da.
Ben de seninle aynı yöndeyim. Biliyorsun ki Denizlispor çok formsuz. Gol atmakta zorlanıyor.
Çok formsuz.
Ama şöyle söyleyeyim. Ben artık o formsuzluğunu bir kenara bırakacağını düşünüyorum. Yavaş yavaş kendine gelmesi gerektiğini düşünüyorum ve geleceğini de düşünüyorum Göztepe'nin.
Hiç güven vermiyor.
Pardon, Denizli'nin. Yani gol atma yönünde sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum bu maçta.
Atsa ama iki tane yer. Bir tane atarsa iki tane yer.
Göztepe'de zaten öyle bir problem yok. Doğal olarak da maç 2,5 üste taşınıyor.
Bence güzel de bir oran açılmış. Değerlendirilir yani bu. Çünkü Göztepe attığı zaman durmuyor. Devam.
Hı hı. Tamam o zaman bu maç için, Denizli Göztepe maçı için 2,5 üst diyoruz ve diyoruz İngiltere Premier Lig'e geçiyoruz.
Hani ben şey yapayım demiyor.
Premier Lig'den ilk maçımız Chelsea Burnley maçı. Evet, seni dinliyoruz şu anda.
Çok formda bir Burnley. Bence yani çok seviyorum.
Hı hı.
Güzel futbol oynuyorlar. Gittiler Liverpool'a yendiler deplasmanda. 3 haftadır da kazanıyorlar yani.
Hı hı.
2 haftadır ligde kazanıyor.
Son haftada evinde Aston Villa'yı yendi 3-2.
Aynen. Gitti Aston Villa'yı da yendi.
Kendi evinde.
Aynen. Chelsea ise değişti. Teknik direktörü değişti. Tuchel var.
Tuchel geldi, evet.
Aynen. Ama
İlk maçında Tuchel berabere kaldı.
aynen. Burada şöyle bir şey var. Burnley'nin 3 tane oyuncusu eksik olabilir yani. Daha kadrolar açıklandığında belli olacak.
Hı hı.
Çok önemli oyuncular bunlar.
Hı hı.
Orta saha defansif oyuncular. Defansta da var. Ama şöyle söyleyeyim. Yani Burnley'den bir gol bekliyorum. Onu almak, değerlendirmek isterseniz deplasman 0-5 üstünü alabilirsiniz. Ama maçın da 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. Yani 2.5 üste taşınacağını düşünüyorum.
Yani Chelsea zaten gol atar diyorsun. Burnley'nin de ona karşılık vereceğini düşünüyorsun ve 2,5 üstü diyorsun.
Hani Burnley karşılık vermese de şimdi şöyle o oyuncular eksik olmazsa eğer o 3 as oyuncusu var Burnley'nin.
Ha, Burnley'nin son form grafiğinden yola çıkarak söylüyorum.
Zaten yarın az kadro çıkarsa zaten Telegram'dan bildiririz.
Hı hı.
Eğer o 3 as kadro oyunda olursa Burnley golünü bulur. Golünü atar. Deplasman 0-5 üst denenir.
Hı hı.
Ama eğer
Chelsea'de zaten bir gol yedikten sonra galibiyet için muhtemelen iki gol bulur diye düşünüyorsun.
ya da arkadan yine verecektir. Hani boşluk verecektir.
Veyahut da yer diye düşünüyorsun.
Ama o oyuncular olmazsa, o defansif oyuncular olmazsa o oyunun içerisinde Chelsea zaten 3 taneyi atacaktır.
Hı hı.
Çünkü Tuchel yani onu verecektir o takıma.
Hı hı.
İlk maç olacak şeyde. Hani ikinci maç olacak Chelsea'nin maçında.
Ya zaten böyle teknik direktörlüğü değişikliklerinde ilk maçlarda hemen etki ediyor sanki takıma.
Aynen.
Değişik bir hava oluyor takımda. Hemen etkisini gösteriyor.
Bu maçlarda kazanması lazım yani bir de Chelsea'nin.
Bu maçta o maç gibi bir şey mi düşünüyorsun?
Kazanırsa da böyle şey öyle çok kolay kazanabileceği bir maç değil.
Yani hı hı.
O yüzden hani gol yiyip iki tane atar, 2.5 üstü bence ideal bu maç için denenir.
2-1, 3-1 maç skoru.
Aynen.
O şekilde düşünüyorsun o zaman.
Alınabilir. Onun gibi.
Hı hı. O zaman diyelim ve ikinci maçımıza geçelim İngiltere'den. West Ham Liverpool. Bu maçı ben aldım. İstersen ben yorumlayayım ilk önce.
Tabii abi.
Liverpool biliyorsun bu aralar çok formsuz. Karşısında da son derece formda bir West Ham var. Gol yollarında çok etkili bir West Ham var.
Abi hiç acımıyor ya. Önüne geleni yeniyor.
En son mağlubiyetini zaten 6-7 hafta önce almıştı.
Aynen.
Chelsea'ye karşı o da.
Karşısında da şu anda formsuz bir Liverpool var. Son maçını hatırlıyorsunuz zaten Liverpool'un.
3-1 kazanmıştı.
3-1 kazanmıştı. Deplasmanda Tottenham'ı yenmişti. Ben bu serinin devam edeceğini düşünüyorum ve direkt Liverpool galibiyetini aldım. Her ne kadar karşısında da West Ham gibi gol yollarında etkili ve iyi sonuçlar alan son haftalarda bir takım olsa da Liverpool'un galibiyetini aldım.
Ben West Ham'ı karşıma almak istemiyorum. Gerçekten çok güzel futbol oynuyorlar. Bir de geçtiğimiz haftadaki bol gollü maçın dışında oyunu kilitledikleri zaman bir tane atıyor, oyunu bitiriyorlar.
Hı hı.
Ama şimdi karşısında da Liverpool var.
Yani son şampiyon.
Yani hani son şampiyon ve ligin gerçekten de en iyi takımlarından bir tanesi. Hani şey değil
Aslında kadrolarını da korudular yani sakatlıklar oldu.
ama işte sakatlıklar oldu. O Virgil van Dijk falan hani onlar eksilince bir takım böyle dağıldı.
Hı hı.
O yüzden bence oldu. Liverpool galibiyeti bence de denenir ama ben alta gideceğini düşünüyorum maçın. Hani 3.5 alt böyle çok bol gollü bir maç olmayacaktır bu maçta. 3.5 alt da bence ideal bir maç için. Ama galibiyet yönünden ben de Liverpool'a daha yakın.
O zaman 1-0 olsun bizim olsun.
İnşallah diyelim.
Liverpool yener diyelim.
<laughs> Aynen.
<laughs> O zaman İspanya'ya geçiyoruz. Diğer maçımız Barcelona-Bilbao maçı. Biliyorsun ki Barcelona ben girdim gene devam edeyim.
Tamam.
Barcelona ve Bilbao bundan 2 hafta önce tekrar gene karşılaşmışlardı Süper Kupa'da ve 3-2 yenilmişti Barcelona kendi evinde Bilbao'ya.
Maç 3-2. Evet.
Son 90 artılarda gelmişti hatta Bilbao'nun golü.
Yani Bilbao geçtiğimiz hafta zaten 5-1 gibi bir skorla galip geldi ligde.
Hı hı. Ve bize de kazandırdı yani.
Aynen.
1-0 geriden gelip 5-1 kazandı Bilbao.
Evet. Aynen güzel para almıştık oradan da.
Hı hı.
Hem üstünden almıştık hem de karşı goller çok yüksek oranlardı.
Yani 1-0 iken zaten 2.5 üst vermiştik.
Hı hı.
Kazanırını zaten videodan vermiştik.
Ondan önceki hafta da zaten 3-2 kaybetmişti.
Direkt. Hı hı.
Yine şeye Barcelona'ya. Doğru mu hatırlıyorum?
3-2 Barcelona'yı yendi.
Yok, kaybetti Barcelona 3-2.
Şey kupa maçını söylüyorsan kupa maçında evet 3-2 şey kazandı. Bilbao kazandı.
Evet. Ligde Barcelona kazandı.
Ligde Barcelona kazandı.
Aynen. Ligde Barcelona kazandı. Şimdi tekrar ligde oynayacaklar.
Tekrar ligde oynuyorlar ve
Çünkü bunların orada şey var. Öyle bizimki gibi tekrardan hani aynı baştan sarmıyor. Tekrar şeye çekiliş yapılıyor. Hani kura çekiliyor.
tekrar kura mı çekiliyor?
Ha, İspanya'da ve İngiltere'de öyle tekrar kura çekiliyor.
Hı hı.
Bu maçta Barcelona'nın evinde olacak. Ben bu maçta da şöyle düşünüyorum. Bilbao'nun yine gol bulacağını düşünüyorum Barcelona'ya karşı. Karşı gol var olacağını düşünüyorum bu maçta.
Ben de kesinlikle Bilbao'ya çok güveniyorum. Bilbao çok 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 formda son haftalarda.
Formda bir takım. Gol yolunda her türlü formda. Zaten Barcelona da atar.
Kesinlikle Barcelona'nın atmama yani Barcelona atmıyorsa zaten biz oynamayı bırakalım.
Aslında bugün de gerçi
Yani Everton maçında da yaşadık bunu ama Everton'la Barcelona'yı tabii ki bir tutamıyoruz.
yani tabii yani karşı gol var benim ideal bahisim bu maç için.
Diğer maçımız yine İspanya'dan Getafe Alaves maçı. Biliyorsun ki Getafe'de geçen hafta Bilbao'ya 5-1 yenildi.
Aynen.
1-0'dan maçı verdi.
Alaves'de 4-1 Real Madrid kaybetti ama bu iki takım da geçtiğimiz hafta bize kazandırdı.
Hı hı. Hı hı.
Her ne kadar da çekinsem de ben bu maçtan bunların arasında şöyle bir şey var. Son 3-4 maçları berabere bitmiş. Ya 0-0 ya 1-1. Böyle.
Yani son 3 maçı berabere bitmiş. Bir tanesi 1-1, diğerleri 2-0.
Hı. Diğerleri 0-0.
Şey pardon 0-0 aynen.
0-0. Aynen iki tane maçlarda 0-0 bitmiş. Ben bu maçta da yine bir beraberlik bekliyorum ama daha şeylisini aldığım için burada 0-2 çifte şansı aldım.
Yani riski azalttım, azalttım diyorsun.
Güzel. Aynen. Hani yüzde şansımı yükselttim.
Hı hı.
0-2 çifte şansı aldım. Alaves'in kaybetmeyeceğini düşünüyorum ben bu maçta. Getafe'ye karşı. Değerlendirirseniz de deplasman 0-5 üstünün bence güzel bir oranı var. Onu da alabilirsiniz.
Yani ben de aslında seninle aynı görüşteyim. Bu maçta Alaves'in kaybedeceğini düşünmüyorum. Yani beraberlik düşünüyorum. Sürpriz isteyen olursa da direkt maç sonucu 2 de alabilir. Ama ben Alaves'in genelde kaybetmeyeceğini düşünüyorum bu maçta.
Biraz riskli bence iki maç. Yani deplasman 0-5 üstü de değerlendirebilirsiniz. Ama benim skor tahminim şu yönde. Yani böyle bir 0-0 yine olacakmış gibi. Belki 1-1, 0-0 ama Alaves kaybetmez diye düşünüyorum bu maça bakış açım o yönde.
Hı hı. O zaman geçtik bunu da. Almanya Ligi'ne geçiyoruz. Almanya'dan tek maçımız var. Zaten bültende iki maç var. Biz o maçı almadık.
Evet.
Biraz riskli bir maçtı aynen.
Bir tanesini aldık.
Wolfsburg maçını aldık. Wolfsburg-Freiburg maçı. Bildiğin üzere geçen hafta Wolfsburg hemen bakalım. Son maçında geçtiğimiz hafta deplasmanda Leverkusen'i yenmişti.
Geçtiğimiz hafta 1-0 kazandı. Aynen. Ben hani deplasman 1.5 üst oynamıştım.
1.5 istemiştik.
1-0'la gitti. Ama kazanacağını biliyorduk.
Hı hı.
Onu şey yapmıştık. Şimdi burada Wolfsburg-Freiburg karşılaşmasında ben yine aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Bol gollü bir maç olmayacaktır. Dün her ne kadar Almanya'da Leipzig maçına kadar olan hani o maçın dışında
Leipzig'i de zaten 2.5 alt, 3.5 alt almıştık.
aynen 2.5 alt vermiştik. Onun dışında bütün maçta karşı gol var mıydı Almanya'da?
Hı hı.
Bugün öyle olacağını düşünmüyorum ben Almanya Ligi'nde. Bir de bu Wolfsburg-Freiburg karşılaşmasında hani aslında ikisi de golcü bir takım.
Hı hı.
Riski alıp değerlendirmek isteyen olursa 1.50 gibi bir oranı var bu maçında. Dün City maçında vermiştik öyle. Bu maçın da 3.5 alt olacağını düşünüyorum.
Evet, dün City maçını yorumlarken 3.5 altının 1.55 olduğunu söylemiştik.
Hatta maçın 1-0 olacağını
Aynen 1-0 olacağını da sen söylemiştin.
aynen hani 1-0 evet 1-0 biter diye.
Bekliyordum. Öyle bir skor bekliyorum demiştin. 1-0 1-1 diye bir skor söylemiştim. Ben hatırlıyorum.
Bu maçta da ben 3.5 alt olacağını düşünüyorum. Yine bol gollü geçmeyecek bir maç diye bekliyorum.
Hı hı.
Hani 1.50 gibi bir oranı var. Değerlendirmek isterlerse arkadaşlar. Biraz riski tabii ki de var. Çünkü iki tane golcü bir takım. Ama 3.5 alt bence ideal bir maç için.
Doğru karar. Ben de senin görüşüne katılıyorum. 3.5 alt ideal gerçekten arkadaşlar. Ama isteyen olursa da 2.5 alt da değerlendirebilir. Bu maçın üst olacağını ben düşünmüyorum açıkçası.
Yani 2.5 alt sürprize kaçar diye düşünüyorum. Hani değerlendirmek isterseniz bakın bence.
Hı hı.
Ama 3.5 alt güzel oran 1.50.
2.5 altının da yalnız baktım ben 2 gibi bir oranı var.
Evet, güzel bir oran.
Güzel de bir oranı var.
Diyelim ve İtalya'ya geçelim. İtalya'dan ilk maçımız Atalanta-Lazio. Şöyle söyleyeyim, ben bu maçı yorumlamadan direkt KG diyorum, geçiyorum. Nedenini de söylüyorum. Hafta içi biliyorsun bir kupa maçı vardı. Bu kupa maçında da zaten onu da vermiştik.
Çok güzel bir maç oldu. Yine vermiştik aynen.
Gene vermiştik. Bizi yanıltmamıştı.
Hatta Vedat Muriç'in gol atacağını söylemiştik.
Aynen Muriç'in gol atacağını da söylemiştik. İlk yarıdan zaten gelmişti.
2-2 bitmişti.
Aynen Telegram'da vermiştik. Takip eden arkadaşlarımız bilirler. Ben o yüzden hiç yorumlamıyorum bile. Direkt KG diyorum, geçiyorum, paslıyorum sana.
Ya Atalanta Lazio kupa maçında çok güzel bir futbol oldu bence. 10 kişi kalmasına rağmen Atalanta maçı kazandı.
Hı hı.
Bu tarz maçlarda genelde kupadan döndükten sonra kazanan taraf değişir. Hani bakıldığı zaman. Ben ama yine de karşı goller olacağını düşünüyorum. Güzel de bir oran açılmış. Bence kombin için ideal, değerlendirilir. Galibiyet kısmında ise ben bu kez Lazio'nun kazanacağını düşünüyorum. Ama ideal bahis.
KG, KG, KG ideal bahis.
Aynen. Hani sürprize yani taraf bahisi arayanlar aynen.
Ben gözü kapalı KG yazdım o zaman.
Taraf bahisi arayanlar da benim fikrim Lazio kazanır bu maçı diyorum ben.
O zaman diğer maçımız gene İtalya'dan arkadaşlar. Cagliari Sassuolo maçı. Şimdi bu maçla alakalı yorumunu istiyorum öncelikle senden. Çünkü çok değişik bir maç. Aldığımız bahisi de söyleyeceğiz. Nedenini de söyleyeceğiz.
Dün buna örnek bir maç verdik biz. Montpellier Lens maçını vermiştik. Herkes böyle.
Bir gün öncesinden de Karagümrük maçını vermiştik.
Karagümrük maçını vermiştik. Yine aynı maç. Aynı tutarda bir maç.
Aynı tarzda aynı.
Aynı. Hani maç belki 2.5 üst olabilir. Yani ona bir şey demiyorum.
Yani son maçlara baktığın zaman Sassuolo'nun atıyor, yiyor.
Her maç.
2.5'a, 2.5 üst, 2.5 üst, 3.5 üst.
6 maçtır, 7 maçtır karşı gol var oluyor.
Gözü kapalı bayiye gittiğinde oynadığında dersin ki bu maç 2.5, 3.5 olur dersin.
Aynen karşı gol var oluyor falan.
Ama biz bunu farklı yorumlamıştık iki gün iki takımda da ve dediğimizde oldu.
Aynen.
Bir alt bitti, biri 2-3 gol aralığında bitti. Yani
Malatya maçına 3.5 alt vermiştik. Çok güzel bir oranı vardı.
0-0 bitti maç.
Hadi tamam diyelim ki o zeminden kaynaklanmıştı. Lens maçına da işte dünkü Montpellier maçına da 2-3 gol aralığında demiştik.
Hı hı.
Ve aynen Lens'in galibiyetiyle bitti.
O da 2-1 bitti. Lens'in galibiyetiyle bitti. Lens'in galibiyetinde sanki ben yanlış hatırlamıyorum öyle bir şey söylemiştik. Yani Lens yenilmez demiştik.
Evet, Lens yenilmez diye söylemiştik.
Hı hı.
Çünkü zor bir takım hani Lens. Burada da benim tahminim bu maç zor bir maç olacaktır. Hem iki takım açısından da yani Sassuolo bol golcü bir takım olabilir ama 3.5 alta gidecektir maç.
Hı hı.
Bu maçta. Güzel bir oranı var. Cagliari son 3'ün içinde hani ligde. Ve şeyim de tarafım da yani 3.5 alt benim ideal bahisim. Tarafım da Cagliari bu maçı vermeyecektir diye düşünüyorum. Deplasmana karşı kaybetmeyecektir Sassuolo'ya karşı.
Benim de görüşüm aslında seninle aynı yönde. Ben bu maçtan sürpriz olarak sadece bir beraberlik bekliyorum.
Aynen yani kaybetmeyecektir.
3.5 altta gayet mantıklı bir oran olur.
Evet, bence güzel bir oran, güzel bir maç olacaktır bizim için.
Kesinlikle. Diyelim ve son maçımıza geçelim. Son maçımız arkadaşlar Fransa'dan. Fransa'dan tek maç aldık. Gerçekten arasından seçerken o kadar zorlandık ki onu.
Aynen.
Yani ne verelim? O kadar çok analiz ettik ki maçları tek çıkarabildiğimiz, tek bulabildiğimiz maç Brest-Metz maçıydı.
Buradan Brest Metz maçı.
Diğer maçlar zorlu maçlardı. Yani deplasmanda Paris'i alırsın.
Yok, Paris benim kara listemde zaten.
Paris'i alırsın 1.08 oran neyini alacaksın?
Aynen. Paris zaten benim kara listemde. Zor, kolay kolay oynamıyorum Paris karşılaşmalarını. Ama Brest Metz karşılaşmasında ise bence de yani ben sana katılıyorum. Sen de karşı gol var yazmışsın.
Hı hı.
Bence de karşı gol var ideal bu maç için. Güzel de bir oran açılmış. Bu da yine o maçlardan bir tanesine benzer ama son zamanlarda bu takımda hani bir maçı oluyorsa iki maçı olmuyor karşı gol var.
Hı hı.
2.5 üstü olmuyor.
Hı hı.
2-3 gol aralığında olacaktır ama karşı gol var bence de bu maç ideal.
Kesinlikle ben de sana katılıyorum. Şimdi ben söyleyecektim, ekleyecektim. Sen benden <laughs> önce davrandın.
Aynen.
Bu maç içinde ben de KG düşünüyorum ve senin gibi 2,5 pardon 2-3 gol aralığında düşünüyorum. Diyelim ve o zaman şöyle yapalım. Bugünün maçlarını bitirdik. Pardon arkadaşlar. Bugünün maçlarını bitirdik. Senin gene bir NBA kuponun olur mu?
Yani NBA kuponumuzu zaten her gün şeyden veriyoruz. Telegram grubumuzdan her gün paylaşıyorum her akşam.
Hı hı.
Son iki gündür biraz şey olsa da dünkü verdiğimiz kuponların ikisi de geldi tuttu.
Hı hı.
Buradan da şöyle söyleyeyim. Yine basketbol kuponu ben sizlere çıkartmaya çalışırım arkadaşlar. Topluluk sekmesine bırakırım. Yine güzel bir kupon da çıkartmaya çalışırız. Dün Telegram'dan birlikte verdiğimiz kupon işte şeyin Sevilla'nın 2-3 gol aralığı ve Milan'ın KG'si.
Hı hı. Milan'ın KG'si.
Milan'ın galibiyetini düşünmüştük biraz ama işte eksiklerinden dolayı karşılıklı gol var aldık.
Hı hı. Milan da çok zorlandı yani son 10 dakikaya girdiğinde son 10 dakikaya girdiğinde tek kale oynadı yani ev sahibi.
Evet, penaltılar olmasaydı zaten olmayacaktı. Aynen. Ev sahibi öyle oynadı. Yine bu tarz kuponları çıkartıyoruz. Sizlerle paylaşırız. Telegram grubumuzdan da canlı maçlarımızı, canlı tahminlerimizi zaten veriyoruz.
Hı hı.
Açıklama kısmına, <clears throat> yorumlar kısmına linkini bırakıyoruz Telegram grubumuzun. Oradan da onları paylaşıyoruz. Canlı maçlarımızı, buradan vermediğimiz maçları ve kuponları paylaşıyoruz. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup yorumlar kısmına yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla hoşça kalın diyorum ben.
Umarım tahminlerimizde yanılmayız ve takipçilerimize bol miktarda kazançlar elde ettiririz.
İnşallah.
Diyelim ve bir sonraki gün pazartesi günü görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Yorumlarınızı belirtin bize. Diyelim ve görüşmek üzere.